Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir lezzet hazırladım. Havuçla yapmış olduğum bu tarifi ister kahvaltınızda, ister meze olarak, isterseniz yemeğinizin yanında turşu olarak tüketebilirsiniz. İki hafta sonra daha lezzetli hale gelecek olan bu turşuyu hemen de tüketebilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifim için bir buçuk kilo kapya biberi güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Kapya biberlerinin kök kısımlarını ve çekirdekli bölümlerini temizliyorum. Daha sonra biberleri küçük parçalar halinde kesiyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Hazırlamış olduğum kapya biberlerini kenara alıyorum. yüz gram acı biberi güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Kök kısımlarını temizliyorum. Bunu da küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. İsterseniz bütün olarak da koyabilirsiniz. Bu biberleri rondodan geçireceğim. Bu turşuya acı çok güzel yakışıyor. Fakat acı sevmiyorsanız bu kadar çok acı biber doğramanıza gerek yok. yüz gram sivri biberi güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Bunun da kök kısımlarını temizliyorum. Diğer biberlerin içerisine küçük küçük doğrayarak bunu da ekliyorum. Tarifimde üç kilo havuç kullandım. Havuçları güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Kabuklarını soyuyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Soyduğum havuçların sadece uç kısmını temizleyerek kenara alıyorum. Rendenin iri tarafıyla uzun uzun olacak şekilde rendeden geçiriyorum.
Rendelemiş olduğum havuçları genişçe bir leğenin içerisine aldım. Biberlerin hepsini rondodan geçiriyorum. Bu aşamada biberlerin tamamen püre olmasına engel olun. Çok az rondodan geçirmeniz yeterli. Biraz dişe gelmesi gerekiyor. O zaman daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Biberlerin hepsini rondodan geçirdikten sonra bir parçasını rondodan geçirmeden önce sarımsakları içerisine atıyorum. Tarifimde dört baş sarımsak kullandım. Bunu da kalan biberlerle birlikte rondodan geçireceğim. Rondodan geçirmiş olduğum biberleri ve sarımsakları leğenin içerisine koyuyorum. Havuçları koymuş olduğum leğende birleştiriyorum. Yarım demet maydanozu küçük küçük doğradım. Bunu da ekliyorum. Turşunun içerisine üç yemek kaşığı kaya tuzunu ekliyorum. Bu aşamada kesinlikle ince tuz kullanmıyoruz. İnce tuz kullanırsanız turşunuzda erime olur. iki çay kaşığı limon tuzunu ekliyorum. Bu aşamada bir adet limonun suyunu da sıkabilirsiniz. iki tatlı kaşığı toz şekerini ekliyorum. Toz şekeri sayesinde turşunun asitini dengeleyeceğiz. bir buçuk su bardağı üzüm sirkesini ekliyorum. Bu aşamada isterseniz elma sirkesi de ekleyebilirsiniz, fark etmez. Bütün malzemelerin hepsini güzelce birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Malzemelerin hepsini güzelce karıştırdım. Bunu dört saat boyunca ya da beş saat boyunca bu şekilde kapağını kapatarak bekleteceğim. Böylelikle havuçlar suyunu bırakacak, su eklemesi yapmayacağız. Bu da bizim için yeterli olacak. Kapağını kapatarak dört beş saat boyunca bekletiyorum. beş saatin sonunda leğenin kapağını açıyorum. Kaşık yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada ne kadar sulandığını sizler de göreceksiniz.
Son olarak içerisine bir buçuk su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bütün malzemelerin hepsini tekrar birbirine geçinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Artık turşularımızı kavanozlama zamanı. Hem suyundan hem tanelerinden olacak şekilde kavanozun ağız kısmına huniyi koydum. Güzelce kavanozun içerisine kaşık kaşık boşaltıyorum. İçerisine biraz koyduktan sonra kaşık yardımıyla ezerek malzemelerin sıkışık hale gelmesine özen gösterin. Aksi halde turşunuzda kuruluk kalır. Bu sayede bütün malzemeler suya gömülmüş olacak. Ve daha fazla malzemeyi kavanozun içerisine koyacağız. Kavanozun ince kısmına kadar doldurduktan sonra kaşık yardımıyla bastırıyorum. Suyun tamamen yüzeye geçmesini sağlıyorum. Eğer havuçların hepsi suya gömülmediyse biraz daha su takviyesi yapabilirsiniz. Hiç kullanılmamış olan kavanoz kapaklarını güzelce yıkadım ve tamamen kuruladım. İki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Bu turşuyu hemen tüketebilirsiniz. Ya da iki hafta sonra açtığınız zaman lezzeti daha birbirine geçecek, daha lezzetli olacak. O zaman da tüketebilirsiniz. Kış boyunca güneş görmeyen serin bir yerde sakladığınız sürece tüketebileceğiniz çok sağlıklı ve çok güzel turşu elde ettik. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bambaşka leziz ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.